Arkadaşlar şöyle bunun oynamasını çok sevdim ya. Ama kutunun içinde biraz kaldı. Şimdi bunları bu videoda açacağım. Şöyle bir sürü kaldı. Çok değil de. Şöyle F harfi.
Ama çıkma.
F ile başlayanlara bu benim için gelsin. Şöyle bir tane lazer getirmiş. Oha. O çok iyi değil mi ama? Aa.
Lan.
Bu neymiş? Ha, sürpriz yumurtadan çıkan şey. Yani. Ay gitti. Ah. Bu arada bunu ben katmıştım. Şöyle bir tane Barbie şey göndermiş. Ne alaka? Şöyle bir tane daha göndermiş. Bundan bir sürü var. Sonra böyle bir terlik süsü çok tatlı. Çok tatlı. Ve arkadaşlar ondan bir tane daha çıktı. Bakın. Çok iyiler. Arkadaşlar bu da part 2'ydi. Bye.